Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ripple X R P Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ripple'da güncel fiyat sıfır nokta üç bin sekiz yüz yirmi seviyesinde ve bizim üç bin sekiz yüz altıda bir desteğimiz bulunuyor. Burası önemli bir destek seviyesi. Son üç gündür bu destek seviyesini deniyoruz. Ancak tutunumlar üzerinde sağlanıyor arkadaşlar. Bugün itibariyle de yine bu destek seviyesi üzerindeyiz. Tutunum sağladığımız sürece herhangi bir problem yok. Ancak altına bir kırılımla birlikte gelebilecek bir kapanış. Şu şekilde bir iğneden bahsetmiyorum. Tam mum şeklinde bir kapanış arkadaşlar. Bizlere sıfır nokta üç bin altı yüz seksen altıyı altına kırması durumunda ise tekrardan sıfır nokta üç bin seviyelerini getirme potansiyeli taşıyor. Bitcoin'deki haftalık bazda Death Cross kesişimini de göz önünde bulundurursak bu geri çekilmenin mümkün ve muhtemel olacağını söyleyebilirim sizlere. Yani dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Yatırımlarınızı yaparken kesinlikle bodozlama dalışlar yapmayın. Kademeli alımlar yapmaya özen gösterin. Onun dışında destek çalışır, tutunum sağlanırsa tekrardan sıfır nokta dört bin iki yüz yirmi beş hedeftir. Kırmayı başarırsak dört bin sekiz yüz seksen dört seviyesine kadar bir yükseliş bizleri bekliyor olacaktır kısa vadede arkadaşlar. Ekstradan söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Ripple için destek ve dirençler bu şekildedir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.